Mafya fakire bulaşmayacaktınız. Sizi uyarmıştım. Ha? Polis sesleri geliyor.
Ne olmuş burada, ne olmuş? Kaldır ellerini, teslim ol.
Fakir kaldır ellerini, teslim ol.
Tamam tamam, durun durun, teslim olurum, bıraktım silahımı.
Dön arkanı dön, sakın ters bir hareket yapma. Çocuklar tutuklayın şunu.
Ben ne yaptıysam ailemi korumak için yaptım.
Hı? Ne oluyor? Dedeciğim, dedeciğim. Bırakın dedemi, bırakın dedemi, nereye götürüyorsunuz? Kerem komiser, nereye götürüyorsunuz?
Çocuklar Miray'ı alın, zenginlere gidin. Sakın dışarıya çıkmayın, sakın.
Konuşma mafya fakir, konuşma, yürü yürü.
<laughs> Dedeciğim, dedeciğim, abi, abi dedem nereye gidiyor? Hapse mi girecek abi?
Aynen öyle, hem de otuz sene.
Ne? otuz sene mi? Hayır, hayır, dedem şehrimizi bizi korumak için yaptı.
Bırakın beni, bırakın. Ailem güvende değil. Kerem komiser, hata yapıyorsunuz.
Konuşma mafya fakir, konuşma, yürü yürü. Kerem komiser, bunu ne yapıyoruz?
Kerem bırakın beni, ailemi korumak zorundayım, bırakın.
Ne yaptın sen fakir, ne yaptın?
Aileni biz koruruz.
Hayır, düşmanım Kötü Cemal'i tanımıyorsunuz.
Çocuklar atın bunu hapse.
Kerem yapma Kerem, hayır.
Kardeşim ne yapayım? Dedemi oradan çıkartmalıyız. Ne yani abicim, dedemi hapisten mi kaçıracağız? Gerekirse yapacağız kardeşim.
Hayır, hayır, çıkarın beni buradan, çıkarın.
Mafya fakir, merak etme çıkarsın ama otuz sene sonra.
Vay be, mafya fakiri tutuklamışlar.
Ailem güvende değil, çıkarın beni diyorum size, çıkarın, hayır, hayır. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Ailemi korumak zorundayım.
Mafya fakir abi hoş geldin. Yatağın burası abi, buyur. Bir isteğin falan olursa biz buradayız abi. Her zaman yanındayız mafya fakir abi.
Çocuklar benim buradan çıkmam lazım, benim buradan çıkmam lazım.
Bizim de çıkmamız lazım ama o biraz zor abi.
Ben içerideyken Kötü Cemal aileme zarar verebilir.
Abi fakir abi, buradan çıkman imkansız. Kötü Cemal abi, fakiri tutuklamışlar.
Ne? Tutuklamışlar mı? <laughs> Güzel haber.
Ne yapalım abi, içeride indirelim mi? Bir isteğin var mı?
Yok, fakire biraz acı çektirelim. Onun karısının adı neydi? He, Miray. Onu kaçırıp getirin. Sonra da fakire haber verin. Gelip elimi öperse onu affederim.
Emredersin abi, olmuş bil. Birazdan getireceğiz.
Bana bulaşmayacaktın fakir.
Babaanne, dedem dedi ki zenginlere gidin. Ve sakın evden çıkmayın dedi. Tamam çocuklar, tamam, gidelim gidelim.
İşte geliyorlar, hazır mısınız? Önlerinde durunca kapıyı aç. Hadi in o zaman, başlayalım.
Dedemin düşmanları çok tehlikeli. Her an bize zarar verebilirler.
Şimdi.
Hı, ne oluyor? Ne oluyor? Bırakın bırakın, ne oluyor? Bırakın beni, bırakın, ne oluyor? Hı, bırakın lan, bırakın bırakın. Aa!
Ee, yürü lan, yürü, bin arabaya, bin bin, bas bas, gidiyoruz bas.
Hayır hayır babaanne, Babaanne babaannemi kaçırdılar babaanne. Dedemin düşmanları bu. Ne yapacağız şimdi abicim, ne yapacağız? Yapacak tek bir şey var. Dedemi o hapishaneden kaçıracağız. Başka bir şansımız yok.
Fakirin düşmanı Kötü Cemal Miray'ı kaçırmıştı. Çocuklar da fakiri hapishaneden kaçırmak için plan yapıyorlardı. Bakalım başlarına neler gelecek hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Abicim emin miyiz? Nasıl gireceğiz içeriye? Kapıda polisler var. Bilmiyorum ki.
Gözünü dört aç Süleyman.
Polislerin dikkatini başka yöne çekmemiz lazım. Gel gel, aklıma bir şey geldi. Ha, ne yapacağız abicim, yakalanırız. Gel kardeşim gel, it arabayı it. Aşağı doğru it arabayı. Hı, ne yapıyoruz abicim? Kaza olacak, kaza olacak. Amacımız o. Gel gel, saklan çabuk çiçeklerin arkasına.
He? Lan arabanın içinde kimse yok. Araba hareket ediyor. Lan duvara çarpacak. Koş koş tutalım şunu, koş koş. Bak ya ulan gece gece el freni çekmem unutmuş bu, ne yapmış? Lan gece gece neler uğraşıyoruz ya. Dur dur içine bakayım şunun. He? El freni çekik değil harbiden.
Ali abi gittiler gerçekten. Koş koş girelim hadi içeriye. Sessiz ol kardeşim, gel benimle, gel gel. Bekle dedeciğim, kurtaracağız seni, kurtaracağız seni.
Ay dışarıda kaza oldu ya gece gece.
Adamın teki el freni çekme unutmuş. Allah Allah ya.
Efekan, Efekan gel kardeşim gel.
İbrahim dışarıda ne olmuş ya?
Sarma ya, manyağın teki el freni çekme unutmuş.
İşimiz gücümüz yok, bir de bunlarla uğraşıyoruz ya.
Başardık kardeşim, başardık. Koş hadi koş koş. Dedem üst katta olması lazım. Tamam tamam, kimse yok. Gel hadi gel, çıkalım yukarıya.
Nem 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 nem.
Hı, sessiz ol kardeşim, uyu uyu. Gel gel, anahtarları alacağım gel.
Nem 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 nem.
Hı, işte burada, işte burada. Aldım anahtarları, aldım. Çabuk abicim çabuk çabuk, dedemi çıkaralım çabuk.
Nem nem nem.
İşte kardeşim, dedem orada yatıyor, gel. Aç abicim aç. Bekle dedeciğim, kurtulacaksın, çabuk abi çabuk. Açtım kardeşim, çabuk gel gel. Dedemi uyandıralım çabuk çabuk. Dedeciğim, dedeciğim uyan dedeciğim.
Nem nem.
Dedeciğim uyan uyan.
Ha? Ne oluyor lan? Çocuklar ne işiniz var burada?
Dedeciğim babaannemi kaçırdılar. Çabuk gitmemiz lazım.
Ne? Ne diyorsun sen? Miray, Miray iyi mi?
Bilmiyoruz dedeciğim, bilmiyoruz. Senin düşmanın Cemal kaçırdı.
Ulan Cemal sen artık çok oldun. Bu sefer senin işini bitireceğim.
Hı? Ne oluyor lan? Mahkum kaçıyor, mahkum kaçıyor. Bütün polis ekiplerine bildiriyorum.
Eyvah koş dedeciğim koş koş. Gel bu taraftan gel, çatıya çıkacağız çabuk çabuk.
Koşun koşun. Mafya fakir kaçıyor, mafya fakir kaçıyor. Bu tarafta, bu tarafta koşun koşun. Çatıya çıkıyorlar, çatıya çıkıyorlar.
Eyvah bütün karakol ayağa kalktı. Çocuklar buradan nasıl çıkacağız? Nasıl çıkacağız çocuklar?
Gel dedeciğim koş koş. Alperen gelecek, bizi alacak buradan, koş.
Yürüyün yürüyün, bu taraftan bu taraftan çatıya çıkıyorlar, çatıya çıkıyorlar. Ölü ya da diri mafya fakiri yakalayın, koşun koşun.
Gel dedeciğim gel gel gel. Hı? Alperen nerede bu çocuk? Nerede? Abicim polisler geliyor, koş.
Gelin buraya gelin, kaçamazsınız, yakalayın şunları, yakalayın, koşun, buradalar buradalar.
Ulan Alperen sattın mı bizi?
Geldim arkadaşlar, geldim.
İşte geliyor geliyor, helikopter geliyor, helikopter geliyor.
Teslim olun polis.
İçeri binecek vakit yok. Bas Alperen bas.
Ee, ateş edin, indirin şunları, kaçıyorlar, indirin şunları, indirin.
Anneciğim, anneciğim, Ali abi, Ali abi korkuyorum ben, korkuyorum Ali abi korkuyorum. Bir şey yok kardeşim, bir şey yok. Sıkı tutun kardeşim, sıkı tutun, gidiyoruz, sıkı tutun.
Mafya fakir elimizden kaçtı. Kerem komisere şimdi ne diyeceğiz? Kesin işten atılacağız, kesin. Bu mafya fakir delirmiş, delirmiş.
Dedeciğim nereye gidiyoruz? Mekanda mı gidiyoruz Cemal'in? Bence helikopterle mekanda inelim. Onun da icabına bakalım.
Gidiyoruz çocuklar. Babaannenizi kurtarmamız gerek.
Zaten yakıtımız çok az. Acilen inmemiz lazım.
Bekle Cemal bekle. Mafya fakir geliyor. Herkes hazır mı çocuklar? İçeriye giriyoruz.
Fakir abi emin miyiz? İçerisi adam dolu. Mekanı böyle mi basacağız?
İçeride isterse bir ordu olsun. Yine gireceğim. Miray'ı kurtarmam lazım. Gelin çabuk gelin gelin. Atlayın asansöre. Gidiyoruz.
Mafya fakir hapisten kaçmış. Karısını kurtarmaya gelecek herhalde. Gelsin bakalım, gelsin.
Merhaba pislik herifler. Mafya fakir geldi.
Ee, mafya fakir Allah sana, al sana, al sana.
Dikkat edin, dikkat edin.
Yardım lazım, yardım lazım buraya acilen. Uaa!
Miray nerede lan? Pislik herifler. Miray nerede?
Ne oluyor lan, ne oluyor, gelin lan buraya. Aa! Buradan çıkamayacaksın mafya fakir, çıkamayacaksın. Aa!
Çocuklar yürüyün yürüyün. Miray'ı bulmamız lazım, yürüyün.
Hop, nereye gidiyorsunuz? Gelin bakalım buraya, gelin.
Yürüyün yürüyün, buradan gideceğiz, gelin, aşağıda olması lazım. Ali, Efekan, Alperen, herkes çok dikkatli olsun. Çok kalabalıklar, gelin benimle, gelin hadi.
Herkes yerlerine, yukarıda olay var.
Miray nerede lan? Karım nerede lan? Pislik herifler, karım nerede lan? Karım nerede? Gel lan buraya, Allah sana.
Toplanın toplanın, içerideler içerideler.
Kapıdalar çocuklar, arkamda durun, arkamda durun.
Hayır dedeciğim, bu savaşta beraberiz, gelin lan buraya gelin.
Miray'ı almadan hiçbir yere gitmem lan, alın lan size.
Ulan sizin ben şimdi, al lan sana, al sana, al. Aa!
Çıkın lan dışarıya bakın, çıkın.
<laughs> Bırakın beni, bırakın beni.
Ne oluyor lan, ne oluyor, gelin lan buraya, gelin. Aa!
Kenarda biri var, kenarda biri var.
Hepinizin işi bitecek, hepinizin, alın lan size. Aa!
Yeter lan artık, yeter. Karım nerede lan, alın size. Cemal neredesin lan, neredesin Cemal? Çık lan ortaya, çık ortaya, karım nerede lan, çık ortaya.
He? Ne oluyor lan dışarıda, ne oluyor? Gel lan içeriye fakir, ben sana yapacağım biliyorum.
Fakir dikkatli ol.
Susturun lan şunu.
Miray geldim aşkım, geldim aşkım, alın lan size, alın.
Uaa!
İşte babaannem burada, babaannem burada. Babaanne, babaanne iyi misin Babaanne iyi misin?
Merak etme babaanne, kurtardık seni.
Miray geldim aşkım geldim, korkma, çözeceğim şimdi seni, çözeceğim, merak etme. Gel bakalım buraya. Ha, işte çözdüm. Ha, işte çözdüm aşkım, çözdüm.
Çocuklar, fakir sen hapisten nasıl çıktın?
Boşver şimdi, gel dışarıda konuşuruz. Çabuk buradan çıkmamız lazım, çabuk çabuk, hadi çocuklar hadi gelin. Cemal, sana fakire bulaşma demiştim. Hak ettiğini buldun. Gel aşkım gel. Çıkıyoruz.
İşte bize bulaşanların sonu böyle olur be, böyle olur. Yürüyün gidelim hadi gidelim.
Mafya fakir çocuklarla beraber Miray'ı kötü mafyadan kurtarmıştı. Mafya fakirin Miray'ı kurtarmasını beğendiniz mi? Yorumlarda yazın. Videoyu beğenip kanala
Rüzgar, artık polisiz. Şehirde ne kadar suçlu varsa hepsini tutuklayacağız.
Evet, kimseye acımak yok. Ne kadar suçlu varsa hepsini tutuklayacağız.
O suçlular arkadaşlarımız, anne babamız olsa bile tutuklayacağız.
Aynen öyle Arda. Yürü hadi gidelim, tutuklayalım hepsini.
Hadi gel takip et beni, arabayı ben sürerim.
Silahını aldın değil mi yanına? Tehlikeli olabilirler.
Aldım tabii oğlum, aldım. Silahsız çıkılır mı? Hadi hızlı ol, suçlular bizi bekliyor.
Ayşe abla kolay gelsin.
Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Üçe kadar sayacağım şimdi. En hızlı kim videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açacak? Sayıyorum bir, iki, üç. Yaptınız mı arkadaşlar? Yapanlar yorumlara. Ben yaptım yazıp adını yazsın, hepsine kalp atacağım. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim.
Sağ olun Arda Rüzgar komiserim.
Atla hadi arabaya Rüzgar, gidiyoruz.
Bas hadi kanka bas. Bütün suçluları yakalayalım bas.
Şu marketi de orada bekleyeceğim. Bakalım kırmızı ışıkta geçen olacak mı?
Evet güzel fikir. Çek sağa çek.
Tamam, burada bekleyelim biraz. Bakalım ilk şanslı kim olacak?
Göreceğiz birazdan ama ilk kişiyi ben tutuklayacağım. Elleme sakın.
Bebek gibi gözler parkta beni bekliyorlar. Hemen gideyim, beraber oyun oynayacağız. Aa polis arabası var burada. Neyse ben gideyim ya.
Arda Arda kırmızıda geçti, bas bas.
Vay suçlu, gel buraya gel.
Bu polis beni mi kovalıyor ya? Hiçbir şey anlamadım ben. Yok ya, beni neden kovalasın, ben bir şey yapmadım ki.
Kır önüne Arda, kır önüne şunu, kır kır, aferin.
Ha, polis abiler ne oluyor?
Bebek asker, demek kırmızıda geçen sendin, kaldır ellerini çabuk.
Rüzgar kanka dur, ne yapıyorsun ya, dur.
Sana ellerini kaldır dedim, bir daha uyarmayacağım, çabuk kaldır hadi şu ellerini. Üzerini arayacağım, sakın ters bir hareket yapma.
Kanka dur, saçmalama, benim bebek asker ya.
Bu suçlunun üzerinden bir şey çıktı mı Rüzgar?
Hayır, üstü temiz, yat yere yat.
Tamam, paketle sen onu, karakola götürelim.
Ya Rüzgar kanka ne yapıyorsun ya, Allah Allah, bıraksana beni.
Konuşma konuşma, demek kırmızıda geçersin sen ha. Yürü gidiyoruz, cezanı çekeceksin.
Ya arkadaşlar vallahi kırmızı ışık olduğunu görmedim ya vallahi.
Konuşma fazla konuşma, bin şu arabaya.
Hadi Rüzgar hadi, daha çok işimiz var.
Ya dursanıza, bisikletim burada kaldı, durun ya.
Bas bas, şu paketi karakola götürelim bas.
Bir kişi için karakola gitmeyelim, birkaç kişi daha tutuklayalım, hep beraber götürürüz.
Evet doğru diyorsun, gidelim hadi, şurada dur.
Vay vay vay, bunlar bizim çocuklar değil mi? Duralım bakalım şurada.
Yakala yakala, bana atın bana atın şimdi. Bebek gibi göz tut. Arkadaşlar bir durun bakalım, polis arabası geldi, durun. Ya boş ver polis arabasını, at hadi bebek gibi göz.
Arkadaşlar ben buradayım, arkadaşlar ben buradayım.
Bebek işçi atıyorum kanka tut. He? Eyvah, polis arabasına geldi, ne yapacağız şimdi?
Polis arabasına saldırı var, kaldırın lan ellerinizi.
Kim yaptı lan bu saldırıyı, kim yaptı? Başınızda kim var? Kim söyledi size bu saldırıyı yapmanızı?
Arda Rüzgar ne saldırısı ya, yanlışlıkla oldu.
Abicim dur, biziz ya,
Yanlışlıkla oldu.
Abicim deme sakın bana.
Abim değil misin, ne diyeceğiz abicim?
Kesin ulan sesinizi, hepiniz tutuklusunuz, dönün arkanızı çabuk.
Rüzgar kanka dur, yanlışlıkla oldu valla.
Yeter be, çok konuştunuz, dönün lan arkanıza dönün. Kime diyorum kime, dönün arkanıza, zor kullandırtmayın bana hadi.
Arda Rüzgar kanka biziz ya, tanımadınız mı bizi?
Arkadaşlar bunlar delirmiş, beni de tutukladılar.
Sizi tanısak ne olur? İsterse babamın oğlu olun. Suçlu suçludur.
Aynen öyle Ayça, sen de dön arkanı dön.
<laughs> Abicim seni babama söyleyeceğim. Ben de babama söyleyeceğim Rüzgar abimi.
Arda hadi paketleyelim şunları.
Demek polis arabasına saldırırsınız ha, gelin bakalım buraya.
Aa, kanka durun ya durun. Oğlum dursanıza, kollarım acıdı, ne yapıyorsunuz ya?
Kıpırdama kıpırdama, rahat dur.
Zorluk çıkartma bebek tepe göz, bak kötü olur.
Kanka kolumu kırdın ya, nasıl zorluk çıkartmayayım? Abicim bıraksanıza ya, top oynuyorduk şurada ne güzel.
Tamamdır, bu paketler hazır, gel diğerlerini tutuklayalım.
Sıra sende Ayça, dön arkanı dön arkanı.
Ha? Hayır gelme abicim gelme, seni babama diyeceğim, gelme.
Kaçma kaçma, kanundan kaçamazsın, gel buraya.
Öykü kaçma, teslim ol yoksa ateş edeceğim, dur.
Ya bu iki manyak kim polis yaptı be, ne yapıyor bunlar?
Bebek işçi, bebek tepe göz, iyi misiniz kanka?
Bebek askeri sesi bu, bebek asker kanka kurtar bizi.
Nasıl kurtarayım oğlum, beni de tutukladılar.
Kaçma dur, kaçma kaçma. İşte yakaladım seni. Yürü gidiyoruz yürü, ters bir hareket sakın yapma.
Abicim dur ya, benim Ayça, tanımadın mı?
Demek sen kanundan kaçarsın ha, ben sana gösteririm. İki yıl hapiste kalacaksın, iki yıl.
Ne? Arabayı kapattık bir iki yıl hapis cezası mı olur be?
Rüzgar yakaladım ben bunu, üstünü arayacağım. Bizden kaçtıklarına göre üzerlerinde bir şeyler olabilir bunların.
Ha, üzerimizde silahlar var, o yüzden kaçtık.
İşte itiraf etti, üzerlerinde silah varmış. Ara Rüzgar üstlerini ara.
Üzerlerinde silah varmış, dön arkanı dön dön, gel bakalım buraya.
<laughs> Ayça kanka bunlar ne yapıyor?
Kıpırdama kıpırdama, dön arkanı. Ayça'nın üzeri temiz ama bunları karakola götürelim yine de.
Öykünün üzeri temiz, bunu da götürelim, karakolda konuştururuz.
Ulan kendi kardeşleri tutukladı bu manyaklar ya. Arda Rüzgar bırakın bizi, bırakın. Bebek asker sen de mi buradaydın?
Evet bu manyaklar beni de tutukladı.
Arda gel, şu iki suçluyu da alalım, onları da bindirelim.
Oo şunlara bak, rahat rahat yatıyorlar.
Kalkın lan ayağa, kalkın, karakola gidiyoruz, yürü.
Kanka bir durun, Allah rızası için bir konuşalım ya, bir durun ya.
Konuşacak bir şey yok, yürü arabaya.
Hadi hadi yürü sen de yürü.
Arda atla kanka gidelim.
Arda Rüzgar bari destek araba isteyin lan, sıkıştık arkada. Bebek asker kanka seni neden tutukladı bunlar?
Ne bileyim ya, kırmızı ışıkta geçtim bir anda baktım tutukluyorlar beni.
Hop hop, kendi aranızda konuşmayın suçlular, susun.
Bas Arda bas, bunları karakola götürelim. Ben sizi orada konuşturacağım, bekleyin siz, bekleyin.
Ulan sanki terörist tutukladılar lan, şunlara bak.
Gidelim karakola gidelim, sizi babama söyleyeceğim Arda ve Rüzgar.
Babana mı söyleyeceksin suçlu? Selamımızı da söyle.
Kanka bizim evin önünde iki dakika dur, boğazım kurudu, bir su içelim ya.
Tamam kanka, duruyorum burada.
Abicim bize de getirin, biz de susadık ya.
Gerek yok size, siz karakolda içersiniz. Gel Rüzgar gel.
Evde birileri var galiba, sesler geliyor. Ha?
Aa, eve polisler geldi.
Hop hop, kaldırın lan ellerinizi, kaldırın, ne yapıyorsunuz siz?
Ne oluyor burada? Siz kimsiniz böyle?
Lan fakir, bunlar Arda ile Rüzgar değil mi?
Sus zengin sus, çaktırma bizi görmesinler.
Polis bey oğlum bir şey yapmayın kız. Arda Rüzgar biziz oğlum, ne yapıyorsunuz
Arda kanka tutuklayalım mı bunları?
Dur dur, önce ne yaptıklarını öğrenelim bakalım. Ne oluyor burada? Bu kadar kişi neden toplandınız? Yoksa şehre saldırı mı yapacaksınız? Şu masadakiler de ne? Vay vay vay, altınlara bak. Nereden çaldınız bu altınları? Doğru söyleyin.
Yoksa banka mı soydunuz?
Evladım altın gün yapıyoruz ya o yüzden.
Altın günü ha, ben altın günü bilmem. Benim bildiğim günler pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Başka gün yok. Söyleyin şimdi siz hangi örgüttensiniz?
Evet, Rüzgar'ın sorulara cevap verin çabuk.
Arda Rüzgar bak şimdi terliği alırsam kafanızı kırarım.
Ne? Rüzgar sen de duydun mu?
Duydum, bizi tehdit ettiler.
Hayır evladım, ne tehdidi, şaka yaptılar.
He? Arda bunlar da kim? Ben bunları şehirde ilk defa gördüm. Gelin bakalım buraya. Seni bir yerden tanıyor gibiyim gerçi.
Evet tanıyorsun oğlum, tanıyorsun.
Iy, şunun çirkinliğine bak. Ben de bunu bir yerden tanıyorum.
Arda tanıyorsun oğlum, tanıyorsun, yakından tanıyorsun.
Allah Allah, bir yerden çıkaracağım ama.
Ben de bunu bir yerden çıkaracağım. Bekle bekle.
Yok çocuklar yok, nereden çıkartacağınız?
Bu saçlar hiç gerçekçi durmuyor. Acaba peruk mu? Eyvah, zengin rezil olacağız herkese.
Hayır polisler, ne peru, bunlar gerçek saç.
Gerçek saç mı? Bir bakalım bakalım nasıl bir saç bunlar.
Bana da hiç gerçekçi gelmedi. Gel bakalım buraya.
Ha, durun çocuklar durun. Eyvah.
Aa, zengin fakir.
Merhaba hanımlar, merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Ulan Arda Rüzgar, rezil ettiniz bizi.
Vay vay vay, biliyordum işte.
Demek kanunu yanıltmaya çalıştınız.
Dönün arkanızı çabuk çabuk, dönün arkanızı.
Arda Rüzgar oğlum durun, yapmayın.
Aa, bir daha bu eve altın gününe asla gelmem.
İkiniz de tutuklusunuz, verin şu elleri, verin.
Kıpırdama kıpırdama, ver şu elini ver.
Ulan Arda Rüzgar, rezil ettiniz bizi, herkese rezil ettiniz.
Durun daha bitmedi, siz ikiniz siz de tutuklusunuz.
Arda oğlum yapma, ben senin annenim oğlum dur.
Onu kuralları çiğnemeden önce düşünecektiniz, ver şu elleri ver.
Kıpırdama diyorum sana, kıpırdama.
Zengin bu çocuklar manyak mı ya, ne yapıyorlar?
Şuradan bir kurtulalım, ben onlara soracağım.
Ulan bunlar nerede kaldı ya? Sabahtan beri burada bekliyoruz.
Evet ya, alt tarafı bir su içecekler. Kesin birilerini tutukluyorlar yine.
Kollarım acıdı artık şu kelepçeden ya, çıkalım şuradan.
Rüzgar komiserim ne yapıyoruz, götürelim bunları.
Götüreceğiz tabii ki de Arda komiserim, hepsini hapishaneye tıkacağız.
Ne? Hapishane mi?
Bu çocuklar delirmiş. Evladım bizi de tutuklayacak mısınız?
Yok teyze, gelmişsiniz yetmiş yaşına, hapishaneye mi girmek istiyorsunuz?
Evet sizi tutuklamıyoruz, gidin evinize hadi.
Oh be, ucuz yırttık, biz tutuklanmadık.
Çocuklar durun, affedin bizi çocuklar lütfen.
Kimseye af yok, hadi Arda gidelim hapishaneye.
Bu Arda ile Rüzgar ne yaptı bize ya, ne yaptı böyle?
Bu çocukları kim polis yaptı, kim, onları göstereceğim ben.
Zengin siz hiç konuşmayın, hiç konuşmayın, bu haliniz ne sizin ya?
Evet zengin abi ya, neden kadın kıyafeti giydiniz siz?
Altın gününe katılmak için neden olacak?
Evet, yemekler bize kalmadı, biz de mecbur böyle katıldık yine.
Arda ile Rüzgar nasıl anladı bunu?
Bilmiyoruz ki biz de, yaklaştılar birden perukları çıkarttılar.
Evet çocuklarımız gerçekten iyi bir polis.
Hayır ya, ne iyi polis, hepimizi tutukladılar.
Evet ya, babama söyleyeceğim ben bu Arda Rüzgar'ı.
Evet bizi de çok saçma şekilde tutukladı.
Evet ya çocuklar, sizi neden tutukladılar anlatın bakalım.
Ben kırmızı ışığı görmedim, bisikletle kırmızı ışıkta geçtim, beni tutukladılar. Yapmayın kanka benim dedim ama dinlemediler. Kırmızı ışıkta geçeni tutukluyorlar mı? Bu ne saçma bir şey ya.
Evet ya, kırmızı ışıkta geçersen para cezası yersin.
Ya hadi yine o iyi ya. Biz polisler sana yanlışlıkla top attık diye bizi tutukladı ya.
Ne, yanlışlıkla top attınız diye mi tutuklandınız?
Evet ya, bize dediler polis arabasına saldırıyorsunuz dediler, tutukladılar.
Bizi de hiç anlatmaya gerek yok zaten, biliyorsunuz.
Rüzgar yürü, suçluları sorguya çekeceğiz.
Tamam geliyorum, yürü hadi.
Dikkat, komiser Arda Rüzgar geldi, kimse kalkmasın yerinden.
Aha geldi manyaklar.
Şimdi herkes sessiz olsun, bu bir sorgudur.
Evet, şimdi her şeyi anlatacaksınız teker teker.
Bak Rüzgar, ayağa kalkarsam senin kafanı kırarım.
Evet Arda, aynı şekilde ben de senin kafanı kırarım.
Vay vay vay, demek bizi tehdit ediyorsunuz.
Zengin abi, fakir abi gözünü seveyim bir şey demeyin, bunlar deli ya.
Yok oğlum yok, tehdit etmiyoruz, şaka yaptık şaka, çıkartın bizi hadi.
Hayır yok öyle dışarıya çıkartmak. Burada cezanızı çekeceksiniz.
Kanka bari beni çıkartın ya.
Allah Allah, senin özelliğin ne bebek asker?
Beni çıkartın diyor bir de, suçluya bak sen.
Ya of ya of, manyaksınız oğlum siz, manyak.
Ya yok ya, bu böyle olmayacak, bunlar delirmiş ya, bunlar delirmiş bildiğin. Allah Allah ya, durduk yere hapishaneye girdik ya, herkesi tutukladı bunlar ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok, cezamızı çekeceğiz ya. Videonun sonuna geldik, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın, tamam mı? Bildirimleri de açın, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay.